Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size define'ın nasıl kullanabileceğinizi ve programlarınızı daha hızlı yazabilmek adına makro nasıl yazabileceğinizi anlatacağım. Dilerseniz öncelikle define'ın ne olduğunu anlatmakla başlayalım. Kodunuzda herhangi bir yere define ifadesini koyduğunuz zaman siz burada compiler'a bir sözcüğü tanıtıyorsunuz aslında. Mesela burada led pin dediğimiz zaman ve yanına kırk iki dediğimiz zaman program ne zaman derlenecekse led pin'i gördüğü her yere kırk iki ifadesini koyacak. Şimdi define'ı kullanarak nasıl iki farklı harika makro yazabileceğimizi göstereceğiz. İlk örneğimizden başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk örneğimizde L E D'imizin hangi pinde olduğunu atıyoruz. Ve daha sonra programa diyoruz ki ne zaman ki high diye bir ifade görürsen, bunun içinde bir parametre varsa sen bunun yerine git digital write koy. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi biz projelerimizde çok fazla L E D yakma, L E D söndürme gibi işler yaptığımız için sürekli digital write kullanıyoruz. Ve bu da kodumuzda görüntü kirliliğine sebep oluyor. O yüzden biz burada artık sadece high ve low diyerek L E D yakıp söndürebileceğiz arkadaşlar. High makromuzun içine herhangi bir parametre konulduğunda diyoruz ki git bunu high olarak digital write yap veya low olarak digital write yap. Siz burada high low yerine aç ya da kapa da yazabilirdiniz. İsim tamamen opsiyoneldir. Gördüğünüz gibi burada basit bir L E D yakıp söndürme uygulaması yaptık. Yak, bekle, söndür, bekle. Bunu S üç board'umuza atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada L E D'imizin yanıp söndüğünü görebilirsiniz. S üç board'umuzda kırk ikiye tanımladığımız L E D yanıp sönüyor. Tamamen makro üzerine çalışıyor. Kodumuz uzunca digital write yazmak yerine kısa bir şekilde high ve low yazarak çalışıyor arkadaşlar. Dilerseniz ikinci örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimiz de debug printer. Şimdi kartınızda kod yazdığınız zaman sürekli serial monitöre bir şeyler yazdırmanız gerekiyor. Bazı değerleri göstermeniz gerekiyor. Geliştirme aşamasında bunlar kaçınılmaz. Ama daha sonra bunu bir ürün olarak birilerine verdiğinizde veya kullanmaya kalktığınızda ekrana bir şeylerin yazılması güzel durmayacağı için elle silmeniz gerekiyor. Bu da gerçek hayat projelerinde çok fazla zaman aldığı için biz burada debug print diye bir makro tanımlıyoruz. Hızlı bir şekilde öncelikle debug diye bir şey define ediyoruz. Herhangi bir karşılık yok şu anda. Daha sonrasında biz burada debug printer diyoruz. Yani diyoruz ki biz bunu serial monitör kullanarak ekrana basmak istiyoruz. Daha sonra ifdef diyoruz arkadaşlar. Bu eğer define edilmişse demek. Yukarıda mesela bakın debug diye bir şeye define ettik. O yüzden eğer debug diye bir ifade define edilmişse şuradaki satırlar, eğer edilmemişse buradaki satırlar atanacak. Debug print fonksiyonu oluşturuyoruz. Burada variadic fonksiyon oluşturuyoruz üç nokta koyarak. Daha sonra diyoruz ki serial kullanarak, bakın burada debug printer, onun yerine serial yazmıştık. Serial print, daha sonra V A args diyoruz. Bu V A args Bu yani debug print ve print line fonksiyonuna ne koyarsak onları yazdır demek. Ve eğer diyoruz ki debug diye bir şey define edilmemişse bu durumda herhangi bir şey yazmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece açıp kapıyoruz. Bu aynı zamanda kodunuzda çok büyük optimizasyon da olacak arkadaşlar. Board'umuzun içine yüklüyorum. Şu anda kartımıza yüklendiğini görebilirsiniz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şurası. Ne kadar byte aldığına bakmanız. iki yüz kırk üç bin sekiz yüz kırk byte almış. Ve yalnızca on dokuz satırlık bir kod yazdık. Şimdi seri, seri port ekranını açarsak gördüğünüz gibi fixaj nokta com ekrana başarıyla yazdırılıyor. Bunun nedeni debug print lines'ın çalışması. Onun çalışmasının nedeni de define debug dememiz. Yani şu anda debug modda olduğunu söylememiz. Şimdi mesela diyelim ki siz de projenizi geliştirdiniz, geliştirdiniz ve şimdi onu bir ürün haline getirmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey define debug kısmını silmek. Artık bu kodunuzda debug modunda olmadığını söylüyor. Ve şimdi bunu yükleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle şurada bu sefer kaç byte aldığına bakarsanız iki yüz kırk üç bin yedi yüz kırk dört. Sadece on sekiz satırlık bir kodda bile bu kadar fark olduğunu görürseniz bizim bu şekilde makro tanımlamamız kodumuzu büyük ölçekte optimize ediyor. Çok daha düşük bir byte yazıldığını görebilirsiniz, e, memory kısmına. Ve şimdi seri port ekranına gelirsek, öncelikle seri port ekranını temizlediğimiz zaman bakın az önce durmadan fixaj nokta com, fixaj nokta com, fixaj nokta com yazmasına karşın şimdi define debug kısmını sildiğimiz için, yani debug modundan çıktığımız için oraları boş yapıyor. Yani aslında burayı silmiş gibi davranıyor. Silmemiz ile bu durumdan bu durum farksız oluyor bu makro sayesinde. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım makro yazımını kendi kodlarınızda başarıyla kullanabilirsiniz. Zaten global standartlarda sıklıkla kullanılır. Kesinlikle daha önce karşılaşmışsınızdır. Bütün ürünlerimizi showfixaj nokta com sayfamızdan satın alabilirsiniz. Bizim de bu videoda kullandığımız E S P otuz iki S üç board'unu da sitemizden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.